Merhabalar. Bugün size uzun zamandır çekmeyi planladığım doğum sonrası egzersizleri videosunun başlangıcını çekeceğim. Nefes egzersizleriyle başlamıştık. Biraz da karın ve kalça, bel kontrolü çalışmıştık. Şimdi artık birazcık kardiyo ve sıkılaştırma egzersizleriyle devam edeceğiz. Hazırsanız hemen ısınarak başlayalım. Bir mat ya da battaniye üzerinde dizlerin üzerine masa, masa pozisyonuna gelebiliriz. Bileklerle omuzlar, dizlerle kalça aynı hizada. Nefes alırken yukarıya doğru bakıyorum. Karnımı birazcık aşağıya doğru bırakıyorum. Nefes verirken kuyruk sokumundan hareketi başlatıyorum ve sırtımı doldurabildiğim kadar yukarıya doğru doldurdum. Nefes alırken tekrar yukarıya doğru bakıyorum. Derin nefes. Nefes verirken kalçayı kıvırdım. Sırtımı doldurdum ve iyice itekliyorum yukarıya doğru. Tekrar derin nefes alıp yukarıya bakıyorum. Nefes veriyorum. Kalçayı içeriye, karnı içeriye kıvırıp sırtı doldurdum. Son kez derin nefes alıyorum. Yukarıya doğru bakıyorum. Nefes verirken kalçayı içeriye doğru itebildiğim kadar çok itekledim. Olduğum yerde bir nefes alıyorum. Sırtımı biraz daha doldurdum. Sonrasında nötr pozisyona geliyorum. Bileklerimizi bir nefes gevşetebiliriz. Sonra tekrar masaya geldik. Ee, ayaklarınızı mata sıkıca basabilirsiniz dengeyi bulabilmek için. Sağ elimi ileriye doğru uzatırken sol bacağımı geriye doğru uzatıyorum ve ayak tabanını sanki bir duvara yaslıyormuşum gibi iyice itekledim. Sonrasında dengemi bulduysam kalçayı içeriye kıvırabildiğim kadar kıvırıldı, kıvırdım, kalçamı sıkıştırdım ve burada dengede kalmaya çalışıyorum. Kalamıyorsanız sol eli biraz daha geriye alabilirsiniz. Hep yere bakın lütfen. Nefes alıp vermeye devam. Son üç derin nefes. Kalçanın sıkıştığını hissediyorum. iki. Hissetmiyorsam biraz daha yukarıya yükselteceğim. bir. Ve son bir nefes alıyorum. Sağ el yere, sol diz yere. Bir nefes. Bileğimi gevşetiyorum. Aynı kol ve aynı bacakla devam ediyor olacağız. Sağ kolum ileriye doğru uzanacak. Sol bacağım geriye doğru uzanacak. Eğer zorlanıyorsam her seferinde sadece dizimi yere koyup uzatıyorum. Ama iyi hissediyorsam yukarıya doğru her seferinde ayağımı dokundurdum ve sıkarak yükseltiyorum. Nefes alıyorum ve elim de ileriye sıkarak yükseltiyorum. Zorlanıyorsanız sadece bacakla hareket edin. İyi hissediyorsanız devam. yedi. Nefes. altı. Nefes. beş. Nefes. Belimi hareket ettirmiyorum. Sadece kalçayı sıkıyorum. dört. Nefes. üç. Nefes. iki.
Ve sonuncu da yukarıda kalıyorum. üç, iki, bir. Yavaşça dizimi gevşettim. Kalçanın üzerinde sol bileğimi birazcık dinlendiriyorum. Lütfen zorlanıyorsanız ilk gösterdiğim versiyonunu yapın. Yani sadece dizi yere koyuyorum, yukarıya uzatıyorum. Dizi yere koyuyorum, yukarıya uzatıyorum. İyi hissediyorsanız bir sonrakini yapın. Önce sabit kalıyoruz. Ayakları taktık. Sol el ileride, sağ bacak geride. Bel boşluğumu içeriye doğru topladım. Karnımı içeriye doğru sıkıştırıyorum. Dengemi buldum. Derin nefes alıyorum. beş. Kalçamı iyice hissedene kadar yükseltiyorum bacağımı yukarıya. dört. Derin nefes. üç. Nefes alıyorum. iki. Hep yere bakıyorum. Boynum rahat. Son bir nefes daha aldım. Ve yavaşça gevşetiyorum. Bir nefes. Geride bileğimi dinlendirdim. Ve aynı tarafla hareketli bir şekilde devam ediyorum. Sol el önde, sağ bacak geride. Sol ayağımı taktım ki dengemi bulayım. Kalçamı sıkıştırdım. Yere dokunuyorum. Nefes alıyorum ve sıkarak yukarıya. Nefes alıyorum. dokuz. Uzun nefes. Sıkıştırıyorum. Belimde hareket yok. Kalçayla yapıyorum. sekiz. Nefes. yedi. Karnımı içeride tutmaya çalışıyorum. altı. Nefes. beş. Nefes. dört. Kalçayı içeriye kıvırdım. Son üç. Nefes. iki. Ve son kez geriye doğru. Dizimi yere yerleştirip bileğimi birazcık yumuşatıyorum. Masa pozisyonuna tekrar geldim. Ayak parmaklarımı takıyorum. Olduğum yerde nefes aldım. Nefesi verirken kalçayı yukarıya doğru yükseltip topuklarımı basmayı deniyorum. Hiçbir zaman basmak zorunda değil. Sürekli hareketliyim. Kalçamı içeriye doğru kıvırıyorum. Dizlerimi yere doğru yaklaştırdım. Nefes aldım. Verirken kalçam yukarıya. Artık harekete alıştıysam ve iyi hissediyorsam dizlerimi yere bırakmadan yapıyor olacağım. Yaklaştıracağım. Masa gibi karnımı kalçamı içeride tuttum. Nefes veriyorum yukarıya doğru. Zorlanan bir öncekinde devam etsin lütfen, dizleri yere koyarak. Nefes alıyorum ve kalça yukarıya. Karnımı sıkı tutuyorum, nefes alıyorum ve kalça yukarıya. Son beş defa. Nefes al ve kalçayı yükselt. Nefes al. Karnı kalçayı sıkı tut. Yukarı. Son üç.
Masa pozisyonunu her seferinde bul. Sırtını dik tut. Son iki. Karnı sıkı tut. Yukarıya. Ve son kez nefes al. Kalçayı yukarıya doğru yükselt. Dizlerini yere yerleştir. Birazcık dışarıya doğru açıp kolları ileriye uzatıp çocuk duruşunda dinlenebiliriz. Tekrar kayarak masa pozisyonuna geliyoruz. Yine dizlerimizle kalçamız, bileklerimizle omuzlarımız aynı hizada. Bu sefer dizleri yanlara doğru açmaya çalışacağız. Her seferinde bir sağ, bir sol olacak şekilde kalçayı hissedene kadar devam. Uzun nefesler. Kaldırdığımda ağırlığımı diğer tarafa vermiyorum. Hep pelvis sabit kalıyor yere doğru paralel ve sürekli sağa sola çekiyorsunuz. Devam. Topuğum benden önce gitmiyor. Hep dizimi yükseltmeye çalışıyorum. Sürekli olarak devam ediyoruz. Uzun nefes ağızdan üfleyerek. Son beş. Nefes beş. Sağ taraf için dört. Nefes dört. Üç kez daha. Son iki. Son kez sağ. Ve son kez sol. Ortaya dönüyorum ve bileklerimi birazcık gevşetiyorum. Şimdi birazcık nabzımızı yükseltecek bir hareket yapacağız. Hem de kalça bacak çalıştıracak. Masa pozisyonundayım. Sağ ayağımı sağ elin dış kenarına doğru çekeceğim. Solu solun dış kenarına doğru çekeceğim. Yukarıya doğru yükseldiğimde istersem sıçrıyorum. İyi hissetmiyorsam, zorlanıyorsam sadece kalçayı sıkıştırıp parmak ucuna yükseliyorum. Tekrar squat gibi yere eğildim. Sağ diz geriye, sol diz geriye ve kalçamı geriye doğru götürüyorum. Tekrar öne, sağ ayak sağ elin dışına, sol ayak sol elin dışına. Yükseliyorum yukarıya doğru. Kalçamı sıkıştırdım ve eller yere, sağ diz, sol diz ve çocuk duruşu. İyi hissediyorsam sağ öne, sol öne sıçrıyorum yukarıya. Eller yere, sağ diz, sol diz, kalça geri. Sürekli devam ediyorsunuz. Sağ öne, sol öne, sıçrıyorum yukarıya. Eller yere, sağ diz geri, sol diz geri, kalçam geri.
Sağ öne, sol öne, sıçrıyorum yukarıya. Eller yere, sağ diz geri, sol diz geri, kalça geri. İyi hissediyorsam bir tık daha zıplayarak öne, yukarıya, eller geriye, zıplayarak geri, çocuk duruşu. Son kez zıplıyorum öne, yukarıya yükseldim. Zıplıyorum geriye, dizler yere. Çocuk duruşunda alnımı yere yerleştirip dinleniyorum. Yavaş yavaş masa pozisyonuna gelip ayaklarınızı yandan devirin ve oturma pozisyonuna gelin. Birazcık karnımızı hissedebileceğimiz bir egzersiz yapacağız. Karnımızı içeriye doğru toplayabildiğimiz kadar toplayıp sırtımızı birazcık C şekli alabilecek kadar geriye doğru itiyoruz. Ellerinizi sımsıkı basın. Nefes aldık ve sırtı doldurarak gidebildiğim kadar geriye doğru gideceğim. Kendimi tutup destek verdim. Karnımı topluyorum. Nefes verdiğimde yavaşça yükselteceğim. En başta e, çok fazla karın egzersizi yapmamamız gerekiyor. Yani çok zorlayacak şeyler yapmamamız lazım. Yavaş yavaş başlıyor olacağız. Nefesimi aldım. Kalçayı iyice sıkıştırdım, içeriye topladım. Sırtımı dolduruyorum ve yavaşça ağırlığımı geriye doğru verdim. Tekrar nefes alıyorum, yukarıdayım. Nefes verirken yavaş yavaş yuvarlıyorum. İyi hissediyorsam artık ellerimi bırakacağım. Hissetmiyorsam öyle devam ediyorum. Nefes aldım ve verirken ellerim öne, karnım sımsıkı, içeriye doğru toplamaya çalışıyorum. Tekrar. Nefes alıyorum. Omurgayı iyice yuvarlayarak sırtı doldura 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 karnımı iyice içeriye doğru çektim. Boynum yumuşak. Tekrar. Nefes alıyorum önde. Nefes verirken yavaş yavaş kalçayı iyice kıvırarak aşağıya doğru. Tekrar derin nefes. Öndeyim. Omurgayı yuvarlıyorum. Dümdüz şekilde gitmiyoruz. Belimize yük binebilir. O yüzden iyice sırtı doldurarak karnı içeriye topluyorum. Son üç. Nefes alıyorum. Zorlanırsanız lütfen tutunarak gidip gelin. Ama geride her seferinde karnı iyice hissettiğinizden emin olun. Bomboş yapmayın. Nefes alıyorum. Son iki, yukarıdayım. Sırtımı dolduruyorum.
Sonuncuda biraz kalacağız sabit geride. Nefesimi yukarıda aldım. Verirken sırtımı doldurdum. Ayaklarımı sımsıkı sabitliyorum. Gerekirse topuklarıma basabilirim. Boynum rahat. Karnımı sıkıştırdım ve derin nefes alıyorum. beş. Nefes alıyorum. dört. Uzun nefes. üç. Titreme gelebilir. Sıkıntı yok. Biraz daha karnımı kıvırıyorum. üç. Son iki. Son bir nefes alıyorum ve ellerimden destek alıp yükseliyorum yukarıya doğru. Ayaklarınızı şöyle hafifçe çaprazlayıp kalçayı bir nefes yükseltin. Bacakları uzatıp rahat bırakın. Birazcık dinleniyoruz. Şimdi ayakları sımsıkı basacağım. Bacakları iyice tutup sırtımı doldura doldura yuvarlaya yuvarlaya yüksel, geriye açıldım ama omuzlarım yerden yüksek kalacak. Karnımı sımsıkı hissettiğim bir yerde olmaya çalışacağım. Ellerimle dizlerimin üzerine doğru uzandım. Nefes alıyorum ve hafifçe dizlerime dokunmaya çalışacağım. Nefes alacağım ve hafifçe yukarıya. iki. Nefes alıyorum. üç. Çok zorlamadan. Nefes. Gerekirse tutunun, yükselin. dört. Nefes. beş. beş kez daha. Yukarı. Nefes alıyorum. Karnım sımsıkı kapalı, belim yerde. dört. Son. üç. Dizime dokunmaya çalışıyorum. Gerekirse tırmalayın. iki. Son bir nefes. Ve rahat bırakıyoruz. Boynumuz, başımız sağa sola doğru dönsün ve rahat etsin. Son kez bir karın egzersizi yapıp sonlandıracağız. Ellerinizi sımsıkı kalçanın yanında yere basın. Dizlerinizin ikisini de önce kendinize doğru çekin. Sonra ikisini de yukarıya doğru yükseltin. Nefes aldığınızda ayak parmaklarını yukarıya doğru itiyorsunuz. Nefes verdiğinizde karnınızı iyice içeriye doğru toplayın ve parmakları kendinize doğru çekin. Topuklar tavanı göstersin. Nefes alıyorum. Yukarıya doğru yükselttim. Nefes veriyorum. Topuklar tavana doğru. Derin nefes alıyorum yukarıya. Nefes veriyorum. Topuklar tavana. Karnımı içeriye toplayabildiğim kadar topladım. Derin nefes aldım yukarı. Nefes verip çekiyorum. Derin nefes yukarıda parmak ucu. Nefes verip kendime çekiyorum. Bacak arkalarımı dümdüz yapmaya çalışıyorum. Zorlanabilirsiniz en başta ama sonra yavaş yavaş alışacağız. Son beş. Nefes alıyorum. Belimin yerde sıkı bastığından emin oluyorum. dört. Derin nefes. Ekstra iteklemenize gerek yok ama belinizin dolu olduğundan emin olun. Yere bastığından emin olun. Son üç. Nefes alıyorum. iki.
Son bir nefes. Çekip orada kalacağım. Bir nefes gevşettim. Çok zorlananlar için iyi hisseden yukarıda kalmaya devam etsin lütfen. Parmakları kendime doğru çekiyorum artık ve karnımı içeride sabit tutup burada kalmaya çalışacağım. on derin nefes. Karnı içeride tutuyorum, sıkıştırıyorum. Belki biraz daha nefes vererek. Çok zorlanıyorsanız dizleri bükün, karnınızı hala kapalı tutmaya çalışın. Son üç. Son derin nefes. Yavaşça iki dizimi de büküyorum. Belimi hafifçe yandan yana salladım. İki dizinizi de kalça hizasında sağa doğru devirin. Bakışlarınız sola doğru, omzunuz sola doğru, sol kolunuz sola doğru uzasın. Dizler yere doğru basmaya çalışırken sol omzumu da sola bastırmaya çalışıyorum. Yan bedendeki esnemeyi bulduk. Karnınızı birazcık şişirmeye çalışın. Hareketlenen iç organlarınız da birazcık e, esnesin. İyice şişirin karnınızı. Yavaşça ortaya doğru dizlerimi döndürüyorum ve tekrar kendime çektim. Sol taraf için aynısını yapıyorum. Belimdeki esnemeyi de bulmam lazım. Sağ elimle uzandım. Ayaklarım yerde rahat. Sağ elle uzanıp karnımı şişirmeye çalışıyorum. Ve yavaşça ortaya doğru döndük. Ön arkaya yuvarlanıp sonrasında dersi sonlandırabiliriz. İsterseniz sırt üstü yatarak biraz dinlenin. İsterseniz direkt toparlanın. Başlangıç için e, her gün bu seriyi devam ettirmek e, hepimize iyi gelecek. Sonrasında üzerine ekleyerek devam edeceğiz. E, buraya kadar yaptıysanız benimle birlikte size tebrik ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.